Merhaba arkadaşlar, yeni videoda sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusuna geçmeden önce sizlerden bir ricam olacak arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız, henüz kanala abone olmadıysanız sizlerden bir ricam olacak. Videonun sağ alt köşesinde abonelik butonumuz mevcut arkadaşlar. Abonelik butonuna tıklayarak abone olursanız sevinirim. Çünkü gerçekten bu tür videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Desteklerinizi esirgemeyin kanalımdan arkadaşlar. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmanız çok önemli. Çünkü bildiri butonunuz açık olursa daha sonra paylaşacağım videolardan ilk siz haberdar olacaksınız. Sırasıyla arkadaşlar öncelikle abone olmanız lazım. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmamayı unutmamanız lazım. Ayrıca arkadaşlar videonun sonun altında açıklamalar kısmında İnstagram, Twitter, Facebook adreslerim mevcut. Oradan ulaşabilirsiniz, irtibata geçebilirsiniz, abone olup takip edebilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey açıklamalar kısmını açarak İnstagram, Facebook, Twitter